Merhaba arkadaşlar, bu videomda sizlere Baymak Luna Avant Kombi'nin petekleri neden ısınmaz? Bu arıza hakkında bilgi vermek istiyorum. Öncelikle kombi ekranına herhangi bir arıza kodu gelmiş ise kombinizi resetlemeniz gerekir. Resetleme işlemini kombi paneli üzerinde bulunan reset tuşuna bir defa basıp bırakarak gerçekleştirebilirsiniz. Arıza düzelmez ise bu işlemi birkaç kez denemeniz gerekir. İlk olarak bakacağınız yer kapı dışında bulunan gaz sayacıdır. Gaz vanasının resimdeki gibi boruyla paralel bir şekilde açık konumda olması gerekir. Aynı şekilde kombi yanında bulunan gaz vanasının da boruyla paralel bir şekilde açık konumda olması gerekir. Daha sonra kombi altında bulunan petek giriş ve çıkış vanalarının resimdeki gibi boruyla paralel bir şekilde açık konumda olmasına dikkat etmelisiniz. Aynı şekilde petek vanalarının da sol tarafa doğru açık bir şekilde olması gerekir. Vanalar açık ise bakacağınız bir diğer yer ise kombi altında bulunan petek dönüş filtresidir. Filtre tıkalı olursa petekler ısınmaz. Sökülüp temizlenmesi gerekir. Petek filtresi temiz ise kombi içerisinde bakacağınız ilk parça sirkülasyon pompasıdır. Pompa sıkışmış ise sökülüp gevşetilmesi gerekir. Pompa rotoru gevşek ise ve buna rağmen çalışmıyor ise yanmıştır. Pompanın değişimi gerekebilir. Pompada problem yok ise bakacağınız bir diğer parça 3 yollu vana motoru ve iç takım olabilir. Motor içerisindeki mil itip çekme işlemini yapamadığı için petekleriniz ısınmaz. Bu durumda değişimi gerekir. Son ihtimal olarak kombi elektronik kartında problem olduğunu gösteren arıza kodudur. Kartın tamiri veya değişimi gerekebilir. Tamir için iletişime geçebilirsiniz. Umarım video sizler için yararlı olmuştur. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Destek için abone olursanız sevinirim.